Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zuk, Adana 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 merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu en enfes. Boş kafayla yaptın lan ses Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugün valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan sonra vizyonda Kaç kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Aslısıyız dede Tetik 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 gidiyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sus ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevarım üstüne İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şeker üstte ben çok severim Kuş şemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkalı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede. dede. Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.